Herkese selamlar, ben Furkan. Microsoft Flight Simulator'da bugün Süveyş kanalını tıkayan Evergreen gemisine göz atacağız. Son günlerde sıkça adından söz ettiğimiz ve birçok şirketi milyonlarca dolar zarar ettiren bu gemi dünya ticaretinin en önemli noktalarından olan Süveyş kanalını tıkamış durumda. Zaten çok az bir coğrafya bilginiz olsa bile bu kanalın önemini az çok biliyorsunuzdur. İşin garibi bu gemi Microsoft Flight Simulator'da da görüldü. Biliyorsunuz Flight Simulator dünyadaki birçok yeri birebir modelleyerek oyun dünyasında yeni bir kapı araladı. Videonun devamında bu gemiye ve bu gemiyi oyun içinde nasıl bulabileceğinizi sizlere anlatacağım. Öncelikle bu gemi bir mod sayesinde gerçek hayattaki konumuyla tamamen aynı yerde oluyor. Modu kurmak oldukça basit. Aşağıdaki bağlantıdan modu indirip oyununuzun kurulu olduğu dizindeki community dosyasına atmanız yeterli. Zaten bir önceki mod videolarımda da bu adımları sırasıyla gösterdim. Geminin bulunduğu nokta tam olarak buralarda. Direkt olarak buradan kalkış gerçekleştirebiliriz. Ayrıca ben genelde bu tarz gezi uçuşlarında Icon A5 tercih ediyorum. Epey rahat oluyor. Ve evet, gördüğünüz gibi gemi aşağı yukarı işaretlediğimiz yerde gerçek hayatta olduğu gibi çapraz bir şekilde kanalı tıkamış durumda. Geminin modellemesi de oldukça başarılı olmuş, mod yapımcılarını tebrik etmek gerek. Bunun haricinde kanaldaki gemi trafiği de mod ile birlikte aktif oluyor. Yük ya da yolcu gemilerini kanalda görebilirsiniz. Yine bunların da modellemeleri oldukça başarılı. Geminin etrafında gezerken bu olay ile ilgili birkaç bilgi daha vereyim. Mısır, geminin sahibi olan şirketten bir haftalık kesinti ve kurtarma çalışmalarındaki araçların maliyeti için 1 milyar dolar tazminat talep edecekmiş. İnternetten de illaki karşılaşmışsınızdır. Sırf bu gemi yüzünden dünya genelindeki tüm gemi trafiği felç olmuş durumda. Anlayacağınız bu durum dünya genelinde de büyük bir krize yol açtı. Biz de Flight Simulator sayesinde birebir olan biteni görebildik. Son olarak bunun bir mod olduğunu tekrardan hatırlatayım. Yani resmi bir güncelleme değil. Yani eğer bunu kurarsanız büyük ihtimalle oyunun sonuna kadar buna sahip olacaksınız. Yani sıkıldıktan sonra silmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınızdaki soruları yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.